Evet, merhaba arkadaşlar. Kültür ve miras konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçen derste Lale Devri'ni anlattık. Lale Devri'ndeki ıslahatlardan bahsettik. Şimdi Lale Devri'nin genel özelliklerinden bahsedeceğiz ve bu dönemdeki padişahların biraz kısa kısa şahsiyetlerinden ve aynı zamanda da yapmış olduğu ıslahatlardan bahsedeceğiz. Öncelikle on sekizinci yüzyıldan başlayalım. on sekizinci yüzyılın genel özelliklerine baktığınız zaman karşımıza şöyle bilgiler geliyor. Sorunların gerçek nedenini çok duymuşsunuzdur belki ya da duymamışsınızdır bilmiyorum ama galiba ben çok duyduğum için olabilir. Sorunların gerçek nedenlerine inilerek çözümlerinin bulunamadığı ifade ediliyor. Ve bu noktada hani köklü çözümler bulunamamış. Yani biraz daha yüzeysel kalmış çözümler. Batı'nın siyasi ve askeri alandaki üstünlüğünün kabul edildiğini görüyorsunuz bu devrede. Ve batılı anlamda ilk ıslahatlar yapılıyor. Hangi anlaşmadan sonra? Pasarofça Anlaşması'ndan sonra batılı anlamdaki ilk ıslahatların yapıldığını görüyorsunuz. Batılılaşma askeri alanda yoğunlaşmış. Bir de buna şahit olacağız yapılan ıslahatlarla alakalı da. Şimdi Lale Devri dediğimiz devre geçen ders söylemiştik. bin yedi yüz on sekiz ile bin yedi yüz otuz yılları arasında yapılmış olan, gerçekleşmiş olan ya da geçmiş olan döneme Lale Devri deniliyor. Avrupa'da bu döneme baktığınız zaman Avrupa'da ilk defa elçiler gönderilmiş. Bu ne demek oluyor ilk defa elçilerin gönderilmesi? Demek ki Avrupa'nın üstünlüğü artık kabul edilmiş ve Avrupa'daki yeniliklerinin hani yakından takip edilmek isteniyor ve dolayısıyla buraya elçiler göndermişiz. Nerelere göndermişiz? Londra'ya gönderdiğimizi görüyoruz. Paris'e gönderdiğimizi, Viyana'ya, Berlin'e gönderdiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Yine aynı zamanda Lale Devri'nde bu ıslahatlar çerçevesinde kağıt fabrikasının, işte çini ve kumaş fabrikalarının açıldığını görüyorsunuz. Ve aynı zamanda ilk kez çiçek aşısının bu evrede uygulandığını görüyorsunuz. Biraz kısaca bahsedecek olursak arkadaşlar, Osmanlı'da aşı üretimine yönelik çalışmaların bin yedi yüzlü yıllara dayandığını biliyoruz. Ve çiçek aşısı da deneme yanılma yoluyla hani ortaya çıkmış bir aşı ve deneme yanılma yoluyla çıkıyor bu aşı, bu uygulanıyor da uygulamadan sonra da ölümlerin daha az olduğunu, yani ölüm oranının da azaldığı izlenmiş oluyor. Daha sonrasında ilk çalışmada şöyle başlıyor. Edirne'de çiçek hastası olan bir kişinin yaralarından çıkan irinleri, yani o döküntülerinden çıkmış olan irinler alınıyor. Ondan sonrasında bu irinler çiçek hastalığını geçirmemiş olan çocuklara verilmek üzere toplanıyor. Ondan sonra aşı da böyle başlamış oluyor. Nasıl oluyor? O zaman o dönemde geleneksel aşıcı kadınlar var. Yani aşıcı teyzeler var. Bu teyzeler ne yapıyorlar? Ceviz kabuklarını ya da işte incir yaprağının döküntülerden alınan irinleri içine dolduruyorlar ve sonrasında da bu hastalığı, yani çiçek hastalığını geçirmemiş olan çocukların derileri çizilerek oraya hani aktarmış oluyorlar. Oraya enjekte ediyorlar tabiri caizse. Enjekte yok o dönemde ama siz anlayın yani çizmiş oldukları yere yerleştiriyorlar. Sonra üzerine de gül yapraklarıyla kapatıyorlar.
Böylece ilk aşılama olmuş oluyor. Diğer bir yöntem de şu: bu çiçek hastalığı geçirmiş olan kişilerin yaralarının kabuklarının toz hale getirilmesi ve onlar bir şekilde hastalığı geçirmemiş kişilerin burunlarına çektiriliyor. Bu da ayrı bir aşılama yöntemi olarak tarihe geçmiş. Yani şöyle bir baktığınız zaman bu şekilde daha çok, yani biraz daha ilkel yöntemli ama en azından işe yaramış, yani ondan bahsedebiliriz. Bu şekilde biraz daha variolasyon yöntemiyle, yani daha böyle ilkel bir yöntemle aşılanmanın gerçekleştiğini görüyorsunuz. Bu yöntemle aşılananların ölüm oranının yüzde bir olduğu, aşısızlarda ise ölüm oranının yüzde on yedi olduğu söyleniyor. Sonrasında Avrupa'da, Avrupa'ya da yayılıyor Osmanlı'daki bu aşılama yöntemi. Avrupa'dan gelen bir zat muhterem kardeşini daha önce çiçek hastalığından kaybetmiş ve Osmanlı'daki bu hani aşılama yöntemine çok ilgi duyuyor ve bunu da geliştiriyor. Daha sonra Avrupa'ya da taşınıyor bu yöntem. Yani çiçek aşısının uygulaması böyle başlamış oluyor bu devrede. Ve aynı zamanda bu neye gösteriyor bize? Demek o dönemde salgın hastalıklar yine insanların peşini bırakmamış, çiçek hastalığı olarak ortaya çıkmış. Ve bu döneme yine bakıyorsunuz Lale Devri'ne ilk kez itfaiye, yani tulumbacılar ocağı dediğimiz bir ocağın kurulduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar tulumba ne demek? Neden itfaiye dememişiz de tulumbacı demişiz? Tulumba arkadaşlar aslında İtalyanca kökenden gelen tramba anlamına gelen bir kelime. Tramba da işte boru, borazan kelimelerinden türüyor. Daha sonrasında da tulumbaya dönüşüyor. Yani tulumbaya dönüşüyor. Bu da basit yangın söndürme düzeni iken zamanla onu kullanan kimselerin de ünvanı haline geliyor. Yani onu kullanan kişilere tulumbacı denilmeye başlanıyor. Halbuki öncesinde Osmanlı'da itfaiyeci olan, yani yangın söndüren kişilere işte Külhan Bey'i, bıçkın, serseri anlamlarına gelen yani bir takım kelimeler kullanılıyor. Ama zamanla tulumbacı olduklarını görüyorsunuz. Basit bir su e, tulumba düzeneği var. Bunu birkaç kişi, yani dört beş kişi taşıyor bunu. İlk başta hatta Osmanlı gemilerinde de suyu tahliye etmek için boruların kullanıldığını görüyorsunuz. Ama en temelde de on beşinci yüzyılda İtalya'da boruların çok yaygınlaştığından bahsedeceğiz. Sonrasında da bütün Akdeniz'e yayıldığını göreceğiz. Osmanlı'da normalde suyu tahliye etmek amacıyla kullanılırken borular zamanla artık itfaiye şeklinde, yani ateşi söndürmek mahiyetinde kullanılmaya başladığını görüyorsunuz. Ve aynı zamanda arkadaşlar İlk özel Türk matbaasının da yine Lale Devri'nde kurulduğunu geçen ders matbaadan bahsederken bahsetmiştik detaylı bir şekilde. Türk matbaasının da kurulduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bir de bu dönemin, bu devrin padişahlarına bakmamız gerekiyor. Neler yaptıklarını, ne çeşit ıslahatlar gerçekleştirdiklerine bakmamız gerekiyor. Şimdi ilk etapta birinci Mahmut'tan bahsedeceğiz. birinci Mahmut bin yedi yüz otuz ile bin yedi yüz elli dört yılları arasında hüküm sürmüş Osmanlı padişahlarından bir tanesi. yirmi dördüncü Osmanlı padişahı ve aynı zamanda yüz üçüncü İslam halifesi olarak geçiyor. Bu padişahlar üzerine biraz duralım ki aklımızda kalsın. Dönemindeki yapmış oldukları ıslahatları mahiyetine hakim olalım. Yani kelime olarak ezberlemeyelim. Bugün günümüzde hala devam ediyor mu? Neye denk geliyor? Ne için bunu yapmışlar?
Biraz hani olayı mantıki çerçeveye kurgularsak arkadaşlar unutma ya da tekrar dönme gibi bir şey yaşamamış oluruz. Aynı zamanda öğrenmiş oluruz. Yani bu aynı zamanda genel kültür. Şimdi mesela itfaiyenin tarihini merak etmiyor muyuz? Ya da işte ne bileyim Kara Harp Okulu'nun tarihini ya da donanmanın tarihini merak etmiyor muyuz? Aslında burada onlar anlatılıyor. Yani salt hani sınav geçme bilgisinden ziyade biraz hani aslında yaşadığımız şu an hala varlığını sürdüren kurumların
Her hepsi
tarihini de öğrenmiş oluyoruz. Bu da bizi biraz daha kültürlü hale getiriyor. Biraz o mülazayla yaklaşırsak derse hem daha verimli olur hem biz de kendimizi daha iyi, daha az stresli hissederiz. Şimdi birinci Mahmut denince dedik zaten Osmanlı padişahlarından olduğunu. Aynı zamanda her Osmanlı padişahının yani yönetim dışında, idare dışında bir mesleği var. Mesela birinci Mahmut denilince aklımıza kuyumcu olması da gelecek. Şimdi divan edebiyatına da katkıları var. Burada bahsettiğim bütün padişahların mahlasları var. Yazmış oldukları beyitler var. Divan edebiyatında katkılarını yani sanatsal yönlerinde olduğunu göreceksiniz. Yani salt hani e, siyasi, askeri deha olmaktan ziyade ince yanlarında olduğunu hakim olmamız gerekiyor. Şimdi birinci Mahmut devrin vakayünüslerine yani tarihçilerin naklettiği bilgilere göre işte zeki, anlayışlı, merhametli, hamiyetli bir insan olduğu söyleniyor birinci Mahmut'un. Ve aynı zamanda arkadaşlar devlet işlerinde daha böyle suhuletle hallettiği, işte acele etmediği, telaş etmediği, istişareye önem veren bir padişah olduğu ifade ediliyor. Ne yapmış peki ıslahat olarak? Topçu, humbaracı ocaklarını kuruyor. Şurada da gördüğünüz gibi. Humbaracı ne demek hocam? Humbaracı arkadaşlar diyeceğiz ki humbaranın tanımını yaparken işte demir veya tunçtan dökülmüş olan el bombaları yapımına humbara deniliyor. Tamam, el bombası diyeceğiz ama neyden? Demir ve tunçtan yapılmış olacak. Dolayısıyla bu dönemde de arkadaşlar birinci Mahmut diyor ki bunun yapımına öncelik verelim. Tarihler bin yedi yüz otuz üç yılını gösterdiğinde Üsküdar'da bir humbaracı ocağı imalathanesi kurulduğunu görüyorsunuz. Bunun için ne yapıyor? Bosna'dan üç yüz tane ulufeli humbaracı getiriyor. Şuraya bir tane ulufeli humbaracı resmi gelsin en yakışıklısından. Bununla beraber üç yüz tane tımarlı ulufeli getiriyor. Ondan sonra bunları getiriyor. Bunlar eğitime başlıyorlar ve artık imalathaneye başlıyorlar. Eğit-, aldıkları eğitimden sonra ciddi anlamda bir el bombası artık yapmaya başladıklarını görüyorsunuz. Ve dünyanın ilk havan topu olma özelliğinde humbaracı ocaklarının yapmış oldukları bu topların olduğunu da görmüş olacağız. Ordu'da bir takım düzenlemelere gidiyor. Zaten on sekizinci yüzyılın tarifini yaparken dönemin genel özelliklerinden bahsederken askeri alanda yeniliklerin yapıldığından bahsettik. Ordu'da düzenleme yapıldığını göreceğiz. Orduya subay yetiştirmek için Kara Mühendishanesi yani Mühendishane-i Berri Hümayun açıldığını göreceğiz. Mühendishane-i Berri Hümayun ne demek? Ber kara demek. Yani kara mühendishanesi işte karada yetişmek üzere asker ve subay yetiştirmek için yani bunların eğitimini vermek için bir okul açılmış aslında. Yani tam açılma tarihine baktığınız zaman üçüncü Selim bin yedi yüz doksan beş yılına denk geliyor ama bu dönemde açılma noktasında çalışmaların yapıldığını yani birinci Mahmut döneminde başladığını göreceğiz. Hazır konusu açılmışken Berri Hümayun ne demek? Osmanlı ordusuna diyeceğiz ki topçu ve istihkam subayı yani askeri subay yetiştirmek için açılan okul. Askeri okul diyeceğiz Mühendishane-i Berri Hümayun için. İşte gemi inşaatı, Ondan sonra inşaat mühendisliği, balistik raporu, işte balistik öğretimi yapan bir okul bu okul. Daha sonra kollara ayrılıyor ve günümüzde zaten İstanbul Teknik Üniversitesi olarak da varlığını devam ettiriyor diyebiliriz. Aynı zamanda diyeceğiz ki Mühendishane-i Berri Hümayun Kara Harp Okulu'nun da başlangıcı olmuş oluyor. Bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi arkadaşlar birinci Mahmut'un döneminde yaptırmış olduğu eserlerden günümüzde hala varlığını sürdüren bir takım eserler var. Beşiktaş'ta işte Arap İskelesi Camii, sonra Rumeli Hisarı'nda İskele Camii, Yıldıztepe Mescitleri birinci Mahmut döneminde yapılmış olan eserler. Önünden öyle bomboş geçip gitmeyelim. Aa, kim yapmış? Biraz daha böyle meraklı gözlerle çevremize bakarsak daha fazla hakim oluruz etrafa. Sonrasında arkadaşlar Yeni Cami'de Turhan Valide Sultan'la türbesinde babasının yanında, yani ikinci Mustafa ile beraber yatıyor. Mezarı da orada. Gelelim diğer padişah, devrin diğer padişahlarından bir tanesine, üçüncü Mustafa. üçüncü Mustafa da bin yedi yüz elli yedi yıllarıyla bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasında hüküm sürmüş yirmi altıncı Osmanlı padişahı ve yüz dördüncü İslam halifesi olarak geçiyor. Yine üçüncü Mustafa'ya baktığınız zaman maliye noktasında, yani mali alanlarda bir takım ıslahatlara, düzenlemelere gitmiş. Dikkat ettiyseniz askeri ve mali noktada, yani ekonomik noktada bir takım ıslahatlara gidiyorlar. Çünkü bu durumda devlet biraz kötü durumda ve bunların düzeltilmesiyle devletin düzeleceğine inandıkları için daha çok bu alanlar üzerinde duruyorlar. O da mali durumu düzeltmek için saray giderlerini kısmaya çalışıyor. Ondan sonra işte yolsuzlukların üzerine gidiyor. Yani rüşvet alma verme olayları çok had safhaya ulaşmış ama çok da başarılı olduğu söylenemiyor. Çünkü bunu isteyen, destekleyen bir kilik var yani orada. Onların da önüne geçemiyor maalesef. Ondan sonrasında yine tophanenin ıslah edildiğini göreceksiniz. Yeni topların döktürüldüğünü göreceksiniz. Sürat Topçuları Birliği'nde kurduğunu göreceksiniz. Daha çok yine askeri alanda yaptığını görüyorsunuz. Donanmaya subay yetiştirmek için Mühendishane-i Bahri Hümayun'u kurduğunu da göreceksiniz üçüncü Mustafa'nın. Berri Hümayun neydi? Karaya asker yetiştirmekti. Bahri neydi? Deniz demek Bahri. Bu da donanmaya asker subay yetiştirmek için kurulmuş olan okul. Peki Mühendishane-i Bahri Hümayun diyeceğiz ki tersane ve donanmayı geliştirmek için bu tersane halkının eğitilmesi amacıyla açılmış olan teknik bir okul diyeceğiz buna. Mühendishane-i Bahri Hümayun'a baktığınız zaman sınıflarda ilk defa tahta ve sıraların olduğunu görüyorsunuz. Bir okul matbaasının olduğunu görüyorsunuz. Ve aynı zamanda da ders kitaplarının artık olma, olduğunu, daha böyle sistematik hale geldiğini görüyorsunuz eğitimin. Bunları da Mühendishane-i Bahri Hümayun'da görüyorsunuz. Peki neden bir donanma okulu açma düşüncesi gelmiş üçüncü Mustafa'ya? Şundan dolayı arkadaşlar, bin yedi yüz yetmişte bizim için kötü olan bir olay yaşanıyor. Ruslar Çeşme'deki donanmamızı yakıyorlar. Bunun üzerine diyor ki üçüncü Mustafa, bu iş böyle olmaz. Bizim bir donanma kurmamız gerekiyor ve bu işi bilen, eğitebileceğimiz insanların olması gerekiyor. Dolayısıyla bu da ne yapıyoruz? Artık bir Mühendishane-i Bahri Hümayun'un kurulmasını zorunlu hale getiriyor diyebiliriz. Sonra zaten bu günümüzdeki işte İstanbul Teknik Üniversitesi, yine Deniz Harp Okulu, Deniz Lisesi, bunların hepsi arkadaşlar bu Mühendishane-i Bahri Hümayun'a işte kollara ayrılmış olan okullar ve günümüzde de Varlığını devam ettiren okullar. Laleli Camisi'ni yaptıran da üçüncü Mustafa ve o mezarı da Laleli Külliyesi dediğimiz külliyenin içerisinde. Diğer bir padişahımız da birinci Abdülhamit. Yine bu da bin yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz seksen dokuz yılları arasında hüküm sürmüş yirmi yedinci Osmanlı padişahı ve aynı zamanda yüz altıncı İslam halifesi olarak geçiyor. Şimdi istihkam okulu, yani askeri okul açtığını görüyorsunuz. Yine onun da askeri okul, hani askeri yönde bir ıslahat yaptığını görüyorsunuz. Sürat topçularının sayısını arttırıyor. Bakın üçüncü Mustafa Sürat Topçuları Birliği'ni kurmuştu. birinci Abdülhamit de sürat topçularının sayısını arttırıyor. Kara ve deniz kuvvetlerini ıslah etmek istiyor. Bunun için de Avrupa'dan subaylar ve uzmanlar getirtiyor. Yani diyorlar ki yani bizim onlara ihtiyacımız var. Daha profesyonel askerleri ve subayların yetişmesini, eğitimde de iyi olmasını istiyoruz. Dolayısıyla bunun için subaylar getiriyor. Yine birinci Abdülhamit'e baktığınız zaman maliye alanında düzenlemeler yapıldığını görüyorsunuz. Hani dedik ya tulumbacılar, itfaiyeciler ocağı kurulmuş oluyor bu dönemde. Bunun sebebi arkadaşlar birinci Abdülhamit döneminde özellikle, yani aslında on sekizinci yüzyılda diyelim, çok ciddi olarak İstanbul yangınlarının çıktığını görüyorsunuz. Daha çok ama bunlar böyle kundaklama şeklinde ortaya çıkıyor. Kundaklama şeklinde ortaya çıkıyor ve birçok yeri, hani birçok yerin yakıldığını görüyorsunuz. Biraz daha ahşap yapılar, e, alan açmak için insanlar gelip gerçekten böyle pisi pisine yakıyorlar diyebiliriz. Mesela bin yedi yüz seksen yılında Samatya'da çıkan bir yangında bin tane, bin tane ev ve dükkan yanıyor. Yine bin sekiz yüz seksen iki yılında işte Balat yangında yedi bin tane ev yanıyor. Yine bin sekiz yüz seksen yılında Cibali diye bir yangın çıkıyor. Cibali yangını. elli saat sürüyor bu yangın. yirmi bin tane evin yandığını görüyorsunuz. Burada da ciddi anlamda böyle yangınların had safhaya ulaştığını. Bu da artık tulumbacılar ocağını zorunlu hale getiriyor ve bir itfaiye teşkilatı kuruluyor. bin yedi yüz seksen yedi ile bin yedi yüz doksan iki yıllarında Osmanlı-Rus Savaşı'nda işte Rusların Özi Kalesi'ni işgal ettiklerini ve içindekileri de katlettiklerini duyunca birinci Abdülhamit buna dayanamıyor ve üzüntüsünden felç geçiriyor ve oracıkta vefat ediyor. Mezarı da Fatih Çemberlitaş'ta, tramvayla önünden geçiyorsunuz her gün. Yani geçenler vardır her günde. Şimdi herkes tramvayı da kullanmıyor her gün. Şimdi şey yapmayalım, abartmış olmayalım.
Bizce de çok doğru bir tespit bu.
Bir de arkadaşlar on sekizinci yüzyıl deyince aklımıza gelecek diğer bir padişah da üçüncü Selim. üçüncü Selim de bin yedi yüz seksen dokuz ile bin sekiz yüz yedi yıllarında hüküm sürmüş yirmi sekizinci Osmanlı Padişahı ve yüz yedinci İslam Halifesi olarak geçiyor. Şimdi birinci Abdülhamit zamanında şehzadeliği sırasında ciddi bir eğitimden geçiyor ve iyi bir eğitim alıyor. Hatta şehzadeyken daha Fransa kralı olan, yani Fransız devriminden önceki, bir önceki kralı olan on altıncı Louis'le de mektuplaşıyor. Daha şehzadeliği zamanında Osmanlı'nın içinde bulunduğu halin ciddi ıslahatlara ihtiyaç olduğunu, yani yenilikler yapılması gerektiği kafasında oturmuş olan bir şehzade daha tahta geçmeden. Tam da tahta geçtiği sırada dünyada bir değişimin yaşandığı, yani değişimin yaşandığı, köklü değişikliklerin yaşandığı ya da artık değişimin böyle ateşlendiği nokta diyebileceğimiz Fransız İhtilali'nin, bakın bin yedi yüz seksen dokuz zaten Fransız İhtilali'nin başladığı devrede tahta çıkıyor. Bu da tabii ki ne yapmış oluyor? Ciddi değişiklikler fikrinin daha da yerleşmesini, daha da oturmasını sağlıyor.
Baktığınız zaman üçüncü Selim dönemine yapılan ıslahatlar daha çok askeri alanda. Nizam-ı Cedid yani yeni düzen dediğimiz bir ordu kuruyor. Yani Avrupa tarzında bir ordu kurduğunu görüyorsunuz. Nizam-ı Cedid'de masrafları karşılamak için de İrad-ı Cedid'i kurduğunu görüyorsunuz. Sonra işte Kara ve Deniz Mühendishanesi'nde yeni düzenlemelere gidiyor. Yukarıda bahsetmiştik. Berri Hümayun karaydı, Bahri Hümayun denizde. Bunlar da düzenlemelere gidiyor. Yerli malı kullanımına da teşvik ediyor. O yüzden dışarıdan gelen malları onlara veto vermiyor yani. Yerli malı kullanımını teşvik ediyor ticaretin daha canlı hale gelebilmesi için. Sonrasında Londra, Paris, Viyana, Berlin elçilikleri bu zamanda kuruluyor. Artık Fransa'da hani Fransızca okullarda yabancı dil zorunlu hale geliyor. Bu dil de Fransızca oluyor. Yani okulların yabancı dil olarak hani kontenjanını Fransızca dolduruyor. Bu da okullarda zorunlu hale geliyor. E, tahttan tekrardan indiriliyor. Sonrasında üçüncü Selim de boğdurularak öldürülüyor arkadaşlar. Bu şekilde o dönemde, o devrede bitmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar eğer kafanız karıştıysa bunları aklımızda tutamayız, nasıl yaparız? Siz canınızı hiç sıkmayın. Ben size defalarca anlatırım. Siz başa sarıp sarıp bir daha bir daha izleyin. Ben yorulmadan size tekrar tekrar anlatırım arkadaşlar. Yeter ki siz meseleyi oturtun ve önünüze gelen soruları kolaylıkla çözün. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer ders on dokuzuncu yüzyıl padişahları ve genel ıslahatlarından bahsedeceğiz. Sonrasında da üniteyi bitireceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.